<coughs> Facebook başladı mı? Aynen başladı. Tamam. Raiden sana iyi geliyor da sen hikaye modunu oynasan Raiden'dan soğursun. Bence.
Bu on birde değil mi?
Evet, geldim. <laughs>
Fark ettim.
Bu on birde zaten bayağı sert değil.
Mesela şu hareket şey var. Mesela şunu çok yiyorlar. Sen bitir. Korumaya al mesela. Şunu çok yiyorlar mesela.
Hı hı. Aynen.
Bunu yemeyen çok nadir yani.
Bu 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 yerler
Bak işte, evet, işte bu. Eğilme hemen.
<laughs> yani aynen. Yani duck'la ya da şöyle mesela tekrar dene.
Evet. Ee, bir saniye.
Animasyonun bittiğini görebilirsen araya girersin.
Evet.
Bu arada o tek başına yapıldığında unsafe. Tabii teleporttan şimdi.
Evet. Şimdi yerden geç kalkma aşağı e, şey değil mi?
Şimdi şey L ikiye basılı tutacaksın. Mesela dene.
Evet. Geç mi kalktı şimdi?
Basılı biraz geç kaldı.
Basılı tutuyorum. Biraz daha. Bir daha yap.
Basılı tutma bir. Bir basılı tutma.
Tamam.
Görelim.
Tamam, tutmadı. Hızlı.
Direkt kalktı. Şimdi basılı tut.
Evet. Şimdi geç kalktı.
Zaten arada çok fark yok.
Evet. Çok milisaniye.
Minik bir fark ama araya girmek için çok önemli.
Evet. on numara. Evet. Çok güzel. Şimdi e, kapmayı mesela doşlamak için e, beni kapabilir misin?
Şöyle yapabilirsin.
Ben bir bakayım bir.
Şunun için mi?
Bir hayır hayır. Şey, kap beni. Mesela normalde oyunun gösterdiği bize şu iki kere X'e bas diyor mesela. Onu direkt ileri itiyor. Bir daha kap. Yok.
Şimdi burada.
Geç basıyorum. Geç basıyorum. Bir daha. Pardon. Evet. O
Bak escape failed dedi. Çünkü forward throw atıyorum. Sen X'e mi basıyorsun? O zaman Y'ye bas.
X'i A, A'ya bas.
Şimdi Y'ye bas.
Tamam.
Y'ye bas.
Evet. Niye peki?
Şimdi bak back throw atacağım. Back throw atacağım.
Pardon.
X'e bas.
Ha, bu şeyde değişiyor.
Ya gene Y'ye bastın sen.
Ha, evet, aynen.
Tabii ileri mi geri mi attığına göre zaten şimdi back atıyorum.
Back, bir daha back. Evet.
Aynen. Şimdi ileri atacağım. Aynen.
Ha, bu ikisi yani. Olay bu. Ama tabii o anda artık şansa kalmış.
Aynen. Ya o, o iş tahmin. Şansa kalmış.
Şansa kalmış.
Tahmin etmen lazım.
Evet.
Mesela köşedeysen şimdi diyelim adam seni köşeye ittirdi.
Evet. Şöyle geçeyim.
İyice köşeye ittirdi. Sıkıştırdı. Dövüyor.
Evet.
Şimdi kimse back throw atmaz. Niye adam sana köşenin üstünlüğünü versin?
Evet. Ama mesela Scorpion'un back evet, Scorpion'un back throw'u çok iyi ama direkt şeyden ortaya atıyor adamı.
O yüzden orada tahmin yürüteceksin. Direkt şey, aynen ortaya atıyor. Mesafeyi açıyor. Biraz zoning yapabiliyorsun.
Evet.
Bir de eğer escape failed. Mesela şimdi forward throw atacağım. Sanki back atacakmışım gibi yap.
Evet.
Escape failed olduktan sonra crush geliyor.
Evet.
Yanlış tahmin yaparsa rakip.
Aha.
Back throw'da da direkt crush yüzde otuz net vuruyor.
Oo, çok iyi.
Forward throw'un crush'ını yaparsan yüzde on sekizi önce vuruyor.
Hı hı.
yirmi sekize sanırım kanamayla tamamlıyor. Ama yani eli bitirmen gerekiyorsa, damage lazımsa back throw'un crush'ını almak daha mantıklı.
Evet. Mesela az önce işte kan akıtan verse onu tamamen oyun mu seçiyor kendine göre yoksa e, nasıl, tam orayı anlayamadım, kavrayamadım yani. E, mesela evet.
Şimdi forward atıyorum ya. Bu, bunun crush'ı kanamalı.
Aha. Onu
Back throw'un crush'ı direkt net otuz damage.
tam evet. Mesela slow alıyor ya mesela, onu slow almasını biz kontrol edebiliyor muyuz yoksa o tamamen şeye göre mi değişiyor?
Onu artık kendin karar ver. Hangisini kullanmak istediğini.
Yani
Yok, sadece forward mı back mi attığına göre sadece sen onun tercihini yapıyorsun.
anladım. O kendi yapıyor değil mi o yani?
Crush varsa yoksa. Escape failed olmadan zaten crush yok. Ben hiç throw, throw tekleme, evet.
Ya ş- şurada kemik kırıyor ya mesela, onu soruyorum. Yani onu nasıl yapıyor?
Her şey brutality için mi?
Hayır hayır, normal hani az, mesela az önce vurduğunda slow'u alıp kemiği gösteriyor ya mesela, hani öyle söyleyeyim yani. Ee, onu yani atıyorum mesela şu hareketi mesela kombodan sonra gelince şey yapıyor.
Ha. E, şöyle mesela bir throw at. Bak, escape failed oldu. Yanlış tahmin ettim.
Evet.
Kaçamadım o yüzden. Y'ye basmam gerekiyordu. X'e basmam gerekti. Şu an artık crush'ın var. Escape failed olduğu için.
Bir daha yapalım.
Gördün mü?
Ha, okey, anladım, tamam. Yani
O belini kırması da eğer back throw atsaydın escape failed ola- olan birine.
evet. O zaman yapabilirim.
Şimdi tekrar şey yapacağım. Gerçi şimdi doğru oldu, doğru oldu.
Evet.
Sen back at. Forward at, forward.
<laughs> Tamam, doğru tatıyor.
Ha tamam, escape failed oldu. Şimdi back throw attığında belini kırıp otuz vuracak.
Tamam. Evet.
Ben o yüzden hiç throw teklemem. Uğraşmam. Zaten yapamıyorum da, o yeteneğim yok yani.
Evet.
Hiç kaç hiç kaçamam hayatta yani.
Gerek de yok bence. Evet. Bayağı iyisi çünkü.
Gerek de yok, riskli de yani.
<laughs> Çok riskli. Evet.
Bir de yani karakterlerin yüzde doksan beşinin Escape Fail'da crush'ı var. Niye vereyim yani adama?
Aynen öyle.
Hoş on üç damage'den kaçıyorsun ama yani.
Direkt direkt bitir. Evet evet. Bence de yani o tamamen e, şey olması lazım. Nasıl söyleyeyim?
Şimdi mesela savun bu eksi on dört.
Evet.
Bu eksi on. Bu tabi savunmadım. Alttan savun.
Evet.
Bu eksi on yedi. Alayı unsafe. Bu eksi yirmi.
Evet.
Bir dakika. Bu eksi on dört ama her türlü unsafe. Tabi teleportta şöyle bir akıl oyunu olabilir. Acaba amplifylayacak mı, amplifylamayacak mı? Çoğu amplify yiyor.
Evet. Şunu değil mi?
İlk darbeyi savunduktan sonra o yüzden açıyorlar savunmalarını.
Şu iki.
Sen de oradan komboyu alıyorsun.
İkinci biri niye vurmuyor? İkinci X'i. Spear'dan önce.
Ee, nasıl gösterir misin?
Şunu. Hani sen şöyle yapıyorsun. Onun yerine hani şöyle yapsam bile gerçi düştü. Hani ikinci yumruğu. Daha çok damage atıyor.
Ha onu onu evet yani o tamamen bilinçsiz oluyor bende. Direkt ben mesela hani o tekrardan teleport attığımda çok hızlı bas.
Ya tuşları çok hızlı bastığından spear mi çıkıyor?
Aynen öyle. Mesela
Aynen.
şöyle örnek veriyorum mesela, bir dakika.
Heh, aynen.
Ya <laughs> çok iyi anladı.
<laughs> Aynen. <laughs> Anladım.
Şöyle biraz gidelim de şunlardan uzak duralım bir dakika. Heh. Ee, nasıl yapacağız? Benim kafa şu an gitti. Şunun devamını getiriyorsun ama orada ben R B'ye de basıyorum. Yani aptal gibi bir de ona basıyorum yani.
Evet, aslında R B'ye basmaya gerek yok. Hani amplify'lamayacaksın.
Anladım. Bir, bir kez daha yapmaya çalışacağım. Mesela çok hızlı bastığından oluyor.
Şeyleri ilk giriş şeyiyle de yap ki elin alışsın. Direkt teleportla başlama mesela bunu denerken. Adamı sanki punishlemişsin gibi düşün.
Hı hı.
Öyle başlat. Yani şöyle başla. Tabi orada de- şey yapmak, dash atmak gerekiyor da.
Evet. Ya böyle çok seri hareket yapıyor ya adam. Biz de seri seri tuşlara basıyoruz. Halbuki aslında öyle bir şey yok. Sakin basman lazım.
Hepsini sırayla aynı zamanda basacaksın. Hani hiç aslında öyle abanmaya gerek yok.
Aynen. Ama ben de elim ayağıma dolaşıyor mesela yani.
Aynen.
Ya bu çok gereksizdi.
Aynen.
Bir dakika.
Mesela şimdi e, win lose rate'in rankta kaç mesela şu an?
Evet, yapayım bir daha.
Yok yok ya zaten pratik yapmak için girdim.
<laughs> Olmadı. Çok şey oldu. Ee, çünkü bir dakika.
Şeyi denesene. E, geri Y ile cancel'lamayı dene.
Bir dakika.
Hemen geri Y'den sonra bir special'ı. Ki ben
Bak mesela kaçırıyorum yani. Şunu çok sık kaçırıyorum.
evet.
Ya çok hani bazen çok seri olmam lazım aslında.
Heh, aynen.
Yani çok o, o boşluğu dolduramıyorum. İkinci tura çıkıyorum ya mesela. Orada o boşluğu dolduramıyorum. İkinci turda nasıl yapmam lazım mesela, gösterebilir misin?
Ya aslında optimali şu. Şöyle başladın. Punishledin adamı. Forward three. Dash.
Bu çok zor ya.
Sonra X X.
Çok zor.
Aslında dash şart değil.
Evet.
Ee, Forward three, bir bir spear.
Evet.
Şimdi, yani orada şimdi mesela köşeyi vermek istemiyorsan da bir bir iki ile bitir.
Şimdi e, hı hı.
Spear atmak zorunda değilsin.
Hı.
Şöyle yaptın. Köşedesin diyelim yani sen Köşedesin diyelim.
Hı, o da atıyor sana adam burada.
Şöyle bitirdiğinde adam hem dibine iniyor.
Evet.
Hani direkt pressure'ı, baskıyı devam ettirmek için önünde bitiriyorsun adamı.
Hı hı.
E, ve şeyi de köşe avantajını da vermemiş oluyorsun. Çünkü spear ya yön değiştiriyor gidiyor. Arkana geçiyor.
Bir dakika.
bir bir iki bu arada micro duck yapmak için mükemmel. Frame zamanları.
Şununla bitirmeyi ben de adet olmuş ya bu. Yani ama bayağı götürdü.
Aynen aynen.
Bayağı götürdü.
Zaten tak tık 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 kanıyor zaten.
Mesela.
Şunu bu arada çok kullan.
İkinci hareketi
Evet, bunu çok kullan. Şu, şu anki mesela zafer mağlubiyet oranın yüzde elliye elli diyelim.
evet.
O hareket var ya, direkt yüzde yetmiş beşe yirmi beşe çıkarır. Şu hareket.
Hmm, yükseltir yani. Evet.
Bunu çoğu savunamıyor bu hareketi.
Evet. Yani iki bir ye- yemiyor mesela şeyi.
Ha, bu da safe'i.
Bir dakika.
Bu çok, bu da çok safe zaten.
Evet. Çok iyi ya. Va- Çok, çok yani şu hareketleri yaparken çok acayip zevk alıyorum ya gerçekten. Mesela birini yemesen de birini yiyorsun değil mi?
Bak mesela yedi, hani sanki kalkmak zorundaymışsın gibi hissediyorsun.
İlla ki yani.
Halbuki ikinci esas low olan ikinci vuruş. Bir de ne diyecektim?
Mesela çok karıştırıyorum mesela orada.
Ha, şu mesela. Şu bir bir iki micro duck yapmak için aşırı güzel.
Evet.
Bunu sık kullan. Bunun yumruğunu da sürekli yerler. Mesela hepsini savun.
Hı hı.
Sonra hemen arkasından girmeye çalış. Hepsini savun, arkadan girmeye çalış.
O boşluğu yakalamak lazım.
Hani o micro duck boşluk.
Evet.
Ya gerçi micro duck şimdi ileri bir şey de. Zaten gerek de yok aslında. Ama o bir bir iki çok güzel cevap. Yani
Evet. Kurtarır yani değil mi?
baskıyı da devam ettiriyorsun. Mesela diyelim adam üçüncüyü vuracak mı? Şöyle bırakıyorsun ama adam üçüncü vuruşu bekliyor.
Vurmuyor.
Savunmaya devam ediyor. Sırayı hala kaçırmıyorsun.
Evet. Hemen tık oradan kapabilirsin.
Ya da mesela bir bir, aynen bir bir iki yaptın diyelim. Adam tam araya girecek diyor. Pokluyorsun şöyle alttan. Sıra tekrar sana geçiyor. Hani heh, yani tabii. <laughs> Aynen yani. Bilirse adam araya girer.
Evet. Aa, çok iyi ya.
Ama çoğu giremiyor yani. Şunları çok kullan. Bu poke'lar aşırı güzel bir şey. Mesela bak bir vurdum.
Evet.
Daha ikinciyi beklediğin için
Korumada kaldın değil mi?
korumada kaldın.
Çok baskı kurman lazım. Evet. Adam yani şöyle oluyor.
Aynen.
Oyunun şöyle psikolojisi var. Ee, yani Ee, adam üzerinde çok baskı kurunca psikolojik olarak kendini direkt savunmaya alıyorsun. Hani burada nasıl karşı koyma yok yani.
Evet, aynen.
Hani ben buna nasıl karşı koyarım gibicesinde yok. Sen sürekli şu hareketi sürekli yaparken nasıl koyarsın gibicesine giriyorsun.
Aynen. Ben buna karşı koyamam zaten şeyine giriyor, psikolojisine sokuyor adam.
Evet.
Ş- Combo için şunu öneririm bu arada.
Evet.
Ee, mesela e, şimdi bir ya da işte ileri üç ve bir bir biraz daha hani daha zamanlama gerektiriyor ya. Şu hiç gerektirmiyor.
Hı hı.
Düz vuruş B, hani şu var ya, şu standing four.
Evet. Hı hı.
Bu şey bitirmek için
Bu ha şu normal. Tamam, basıyorsun. Sağ iç yön tuşlarına dokunmadan.
şöyle tertemiz demek yüzde yirmi yedi.
Evet yani evet.
üç değil dört. Şey B. Sen de Xbox koluyla oynuyorsun değil mi?
Aynen. Şu.
Aynen. Heh, aynen bu.
Evet.
Bu hemen spear.
Evet.
Yani şöyle. Zaten tek başına bile yüzde on yedi buçuk vuruyor.
Hmm, tamam. Şu.
Aynen. Ama amplify'lama. Bitirsin yani. Bırak kılıcı da vursun ki son damage olsun.
Bir gösterir misin nasıl yani?
Amplify sende artık alışkanlık olmuş. Amplify'lamadan mesela spear atmıyorsun. Onu mesela engelle kendinde.
<laughs>
Şu yani. Dur yapamadım.
Evet.
Ulan ne oluyor? Daha ileri geri yapıyormuşum yanlışlıkla ya.
Evet, o bende biraz alışkanlık oldu ya.
Şu.
Yatırsın diyorsun yani.
Şu kadar.
Bırak adamı yatırsın diyorsun.
Aynen bırak adamı yatırsın. Zaten yüzde on yedi vuruyor. Şöyle. Hop.
On numara hareket.
Mis.
Tertemiz.
Aynen bu kadar. Tertemiz. Adam punishledin diyelim. Hop.
Çek yatır.
Burada mesela en kötü ne olabilir? Breakaway atmayı bilen biri o sırada breakaway atabilir.
Evet. O da zaten uzakta zaten şey yapmaz yani.
Ama hani zaten düşecek. Ha yani.
O kalkıncaya kadar da zinciri zaten çekmiş olacaksın.
Bir şey olmaz. Zor yani. Punishleyemez. Aynen.
Evet.
Aynen. O sırada senin animasyonu zaten bitmiş olur.
Evet.
Savunur.
Şimdi e, komboya karşı ne demiştik? E, L T ile aşağı mıydı? Nasıl da?
Hangisi?
Ya şey hani sen dedin ya az önce karşı koyar falan diye. Karşı koymak neydi? Ya çok şey yapamıyorum. L T ile aşağıya basıp tutmak mıydı? Komboyu hani kesmek için şeye giriyorsun ya. Yani havadayken.
Ha ha ha.
Ha.
Aynen.
Mesela yap.
Ee, savunmayla aşağıya.
Mesela ben sana yapayım mesela.
Yap.
Dur. Dur.
Yok şey aparkat vur.
Bu.
Bu.
Nasıl da?
Aynı anda savunmayla aşağı tuşuna basıyorsun.
Tamam.
Heh, bu kadar.
Bu. Olmadı.
Bir dakika refill olmadı. Ha. Barın gel, barın gelmemişti.
Evet. Evet.
Tam böyle yine yapamadım mesela.
Onun da bir zamanlaması var. Heh, aynen.
Çok yüksekteyken.
Mesela combo yapacağım.
Evet.
O sırada yapmaya çalış. Onu punishleyebileceğin zamanlarda harcaman kritik. Çünkü punishleyemezsen iki savunma barını bir de boşa kullanmış oluyorsun.
Hmm. Hı hı.
Öyle kullandığınla kalıyorsun. Adam hem damage'ini vurmuş oluyor hem senin savunma barlarını yemiş oluyor.
Evet.
Mesela heh, mesela burada kalkıp bir birle mesela punishleyebilirsin.
Evet. Direkt adam ne olduğunu şaşırır değil mi?
Bu breakaway için unsafe mesela. Şimdi mesela şey yap.
Yemedi mesela orada.
Breakaway yap. Mesela orada ben spear animasyonundayken hala punishleyebilirsin breakaway'i kullanarak.
Evet. Evet.
Tabii zamanını iyi kullanman lazım.
Evet. Bu, bu bol pratik gerek.
Ya da şey, hayat memat meselesidir. Adam combo ile round'u bitirecektir. Orada artık breakaway'i mecbur atarsın.
Evet. Yani zamanla nasıl?
Onun bir de şöyle bir güzelliği var.
Hı hı.
Bir breakaway at mesela şimdi.
Olmadı.
Gerçi atamam. Ben gerçi orada olmaz zaten.
Yemiyor. Bilmiyorum neden olmuyor. Mesela sürekli basmama rağmen <laughs> şöyle yemiyor yani.
Atmıyor mu breakaway şu an?
Atmıyor, hayır. Bir aparkat dur bakalım. Hah, attı.
Ah.
Tamam.
Bu sefer de ben yapamadım.
Evet. Gelmedi. Tam böyle yeni adamı kucağından çıkmışken acaba. Benim barım dolmamış.
Ha pardon, barın yokmuş ya.
<laughs> Bar bar
Tövbe yarabbim ya.
yemedi. Tam yeniyken yapacağım. Oo.
O Scorpion'un armor kırma hareketi. Breakaway'i eğer adam geç atarsa tekrar zıplatıyor.
Oo. Çok iyi. Evet.
Komboya devam ediyor. Bir de işin güzeli damage sıfırlanıyor. Hani komboyu uzattıkça alttan damage kısalıyor ya.
Oo. Evet evet.
Bak şö- şöyle bir şey yapalım bir.
Bunda...
Pratik option. Ee, şöyle yapalım. Mesela normalde şöyle bir şey yapalım. Atma breakaway.
Hı hı. Oo.
Mesela burada kaç vuracak mesela bakalım.
iki yüz doksan iki.
Şimdi dört yüz yirmi falan vurur aynen.
Bayağı yedi.
yüzde kırk iki vurdu. Şimdi şey yaptığında ben teleporttan sonra bir bir vurarken breakaway atmaya çalışıyorum.
Tamam.
Bir dakika tabii resetlememiz lazım. Fatal Blow'un gitmiş.
Ah. Aynen, sen çok doğru zamanda attın bu arada. Ben yapamadım.
Evet.
Bak.
Gene de yedi ama evet.
Bak dört yüz kırk iki vurmuş. yüzde kırk iki vurmuş hatırla.
Oo, geçiyor bayağı evet. Benimkisinden daha daha çok şey.
Çünkü çünkü armor kırdıktan sonra damage sıfırlanıyor o scale'in.
Evet. Ne kadar çok mesela sık combo yaptığı zaman damage düşüyor, düşüyor, düşüyor ama sıfırlandığı için yeniden
Damage azalt. Aynen. Orada sıfırlıyor artık o damage azaltmayı.
evet,
Fatal Blow yüzde otuz birin tamamını vuruyor. Hiç o damage azaltmadan etkilenmeden.
eksiksiz. Evet.
Ve adamın
Fatal Blow da etkileniyor o zaman değil mi? Yani e, kombodan sonrasında.
tabii tabii.
Ama böyle yaparsan sıfırlandığı için tabii etkilenmiyor. Yakalayabilirsen.
Aynen.
Evet.
Yakalayabilirsen tabii.
Yani o da yüzde bir.
Adamın breakaway atacağını, adamın breakaway atacağını tahmin edip Fatal'ı tam o zamanda atmak lazım.
Evet. O, o da işte tamamen şans. Yani ama çok hayati maçlarda çok hayat kurtarır yani.
Evet.
O zevki de orada katıyor.
Şunu şunu denesene. Geri Y ile special cancel.
Pardon.
Aynen. Oradan artık Amplify ile komboya da devam edebiliriz.
Bundan sonrası mesela şu, şu- sen dedin ki şunu yap mı dedin? Bir dakika.
Ha, onunla spear yap dedim aynen. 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 Sadece spear çıkmalı. Aynen.
Bir dakika. <laughs> Bir dakika. Bir dakika. Ne alaka değil mi? Çok elim ayağım ne kadar dolaşıyor hani artık sen
<laughs> Oradan anlarım. Aynen. Bu kadar. Bir de şu spear'i her seferinde amplify'lamasak tam çözeceğiz işi.
<laughs> ya onu yapma diyorsun yani sen. Ben orada devam ettiririm falan hani bir şeyler yaparım diye umut ediyorum ama tabii o genelde hüsran oluyor yani.
Aynen. Aynen.
Şimdi benim kız var ağlıyor biraz.
Adamı
Ona ben ilgileneyim de.
tamam.
Hanım e, mama yapıyor biraz ilgileneyim.
Tamam. Evet.
Arkadan sesini duyuyorsundur. Hemen geliyorum.
Yok abi, sıkıntı yok.
Tamam görüşürüz.
Şey, e, ka- kapatabiliriz.
Heh. Tamam o zaman yarın devam edelim inşallah.
Ba- Baş, yarın devam ederiz aynen.
Tamamdır. İyi geceler.
Ben çok memnun oldum.
Teşekkür ederim.
İyi geceler, hayırlı geceler.
Ben de memnun oldum. Görüşürüz. Hoşça kal. Hadi Anılcığım iyi akşamlar canım.
İyi akşamlar abi.